Ablam Melih Gökçek'i nasıl bilirsin?
Abo Melih Gökçek Ankara'ya soydu, soğana soydu, ne bileceğim?
Niye?
Ama nasıl bile? Abo Melih Gökçek'in yemediği yer mi kaldı?
Vallahi.
La git, Melih Gökçe 20 sene yönetti, 20 sene yedi. Allah'tan korksun be.
20 sene yönetti ama Ankara'yı.
25 hiç de bir şey yapmadı.
25 hatta.
Çaldı, çırptı gitti.
E nasıl seçti halk Melih Gökçek'i?
Halk enayi, aptal. Tamam mı? Yani bir şeyin farkına varmıyor. Ya bu adam öteki de aynı olacak. Ne biliyorsun öteki de aynı olacağını? Ne biliyorsun? Aynı, öteki aynı. Şimdi buna da aynısını dediler. Ya başka bir, biri de aynı. Ya şimdi seçmen ne biliyor musun? Şimdi seçmen din. La din başka, geçim başka.
Evet.
Sen şimdi bu adam Müslüman, paraları götürüyor. Niye? Kendi adamımız. Ulan kendi adamın da sana niye bir lokma vermiyor?
Dinozoru yaptı ama.
Dinozorlar hep şey etti, çürüdü, çürüdü. Çürüdü. Dinozorlar, filler. Bunları kim kazandı? Kim kazandı? İhale verdiği şirketler kazandı.
Yandaşlar mı kazandı?
Yandaşlar kazandı tabii.
Mansur Yavaş'ı nasıl bilirsin?
Mansur Yavaş şu ana kadar iyi.
Memnunsun.
Valla ben bir şeyini görmedim. Bilmiyorum.
Hırsızlığın, arsızlığını.
Hayır hayır, görmedim şu ana kadar. Ya mal meydanda ya. Allah Allah. Adamın bir skandalı çıktı mı? Melih Gökçek'in neleri çıktı görmedim, bilmişim. Görmediğim şeye, duymadığım şeye yorum yapamam.
Genel olarak ekonomiden memnun musun?
Oo, uçuyoruz. Almanya'yı geçtik, Çin'i geçtik, Singapur'u geçtik, Japonya'yı geçtik. Kardeşim Rusya'yı bile geçtik. Sen ne konuşuyorsun be? Türkiye uçtu, uçtu.
Sayın Cumhurbaşkanı 2018 seçimlerinden önce başkanlığa geçiş dönemimizden sonra ekonomik olarak uçuşa geçeceğiz demişti.
Ha. Ha. Abo.
İyi olacağız demişti.
Yandaşları geçti, biz geçemedik. Biz, hayır canım, bizden aldı onları aktardı.
Halk geçemedi mi?
Nerede geçti halk? Nerede geçti halk? Yandaşları geçti. Sermaye geçti. Hala sermaye geçiyor. Konuşmasınlar. Sermaye partileri, düzen partileri milleti kandırmasınlar.
Evet. Çare ne?
Çare ne? Bunları seçmeyeceksin. Kim olursa olsun.
Bir değişim şart mı diyor?
Tabii ki. Sosyal düzen, sosyal düzen. Bu ne lan? 70 seneden beri aynı partiler geliyor. Sağ düzen, sermaye partileri, düzen partileri, ondan sonra ne diyeyim, proje partiler. Bunlar geliyor ya. Sosyal bir düzen olmaz. Sosyal partiler gelsin be, yeter.
Yeter diyorsun artık.
Bak Brezilya. Kim idi? Bolsonaro değil mi?
Evet.
Kaç sene yönetti diktatör. Korkuttu halkı. Ne yaptı? Halk Katrilyonlar para dağıttı. Ne yaptı? Halk vermedi. Bravo Brezilya halkına. Kim kazandı?
Halk kazandı.
Halk da kazandı. Sosyal bir lider kazandı. Aferin o halka. Aferin o halka.
Sıra bizde mi diyor?
Sıra bizde. Sıra hala bak bu kadar pahalılık abi. Bir kilo peynir olmuş 170 milyon.
Eti geçti.
Eti geçti. Daha adam bir tanesinin ağzından duymuyorum ki. Ya bu piyasada pahalı. Yok çıt yok. Lan sen mal mısın? Aptal mısın? Acından geberin. Dok duruyor, aç duruyor, dok sallanıyor. Lan neden protesto etmiyorsun? Yok korkuyorlar hiç. Hanginizi şey atacak? 80 milyon insan var, kim atacak yahu? Örneğin Sri Lanka'yı seyrettin mi?
Neyi seyrettin mi?
Sri Lanka.
Evet.
Ne yaptı Sri Lanka? Sarayları yaktı, adamı kovaladı. Neler etti neler. Sarayda bir de yüzdü. Yatağında da yattı. Ha ne yapabildi halka? Kaçtı gitti.
Evet.
Bravo halka. Bizdeki ne? Ben konuşayım, beni tutuklarlar bilmiyorum.
Çare sandık ama ya.
Adam sandıkta da o da yalan. Adam orada da aldı yahu. 2000, 3000 oyu geçersiz saydı geçti.
2,5 milyon.
Ha! Orada da işini becerdi.
Mühürsüz oylar gitti.
Tabii. Yine alır aynen oraya bir ordu yığar. Korkutur iki tane tabanca atar silah. Haydi.
Ondan sonra gitti diyor.
Aynen.
Anne şemsiye gir de istediğin kadar konuş. Açılmaz.
Ha, yani diyeceğim şu ki yine hile yapar ama çok dikkatli olmak lazım.
Sandıklara sahip çık.
Aynen İstanbul gibi, Ankara gibi sahip çıkmak lazım. Yani bunların elinden kurtulacak. Çok bir de korkutuyorlar, baskıcı. Korkutuyor adamı.
Halk korkak mı?
Tabii korkak. Çok korkuyorlar.
Bizim milletimiz korkmuyordu.
Korkuyor. Ya tutuklu içeri atıyor. Gel diyor bana bir iftira attın diyor. Lan akşama kadar mecliste küfür atıyor. Şerefsizler diyorlar bilmem biz bir şey dedik. Tövbe.
Ben çok girdim çıktım, korkmuyorum.
Neye korkasın? Ne suçun var ki korkasın?
Hiç.
Kimi çaldın? Kimi soydun?
Kimse.
Ha neyle kazanıyorsun? Var mı bir ihale aldın mı?
Yok, nereye?
Ha? Selma ile beraber çalıştın mı?
İşimiz olmaz.
Ha hepsi de affedersin bir kelime kullanacak. Hepsi de aynı deliğe eşki konuşmasınlar, yalancılar. Her türlü yolsuzluk var. Her türlü hırsızlık var. Her türlü oligarşi var devletin içinde, konuşmasınlar. Birbirlerinin şeyini örtüyorlar. Pislik. O ayakkabı kutularında çıkan paralar yalan mıydı? Bana geçen birisi dedi ki FETÖ'cüyle de kendi beraber çalıştı, ortaktı, yağ baldı, kuzu sarması yiyorlardı.
FETÖ'cüler yaptı diyorlar.
He? 2010 yılında üniversite sınavlarını çaldılar.
Şimdi hepsi doktor, polis, avukat. Kim o adliyenin içindekiler? FETÖ'cüler. Niye?
Temizlendi diyorlar.
Hadi canım sen de. Başta Adalet Bakanı yahu. FETÖ gel dedi kurban olayım demedi mi?
Antalya'da dedi bir de.
He. Şey dedi belki ismini vereyim.
Bekir Bozdağ.
Bekir Bozdağ dedi gel buraya dedi özledik seni dedi yahu.
Bitsin bu hasret dedi.
Bu bitsin bu hasret dedi. Ulan bela bütün milleti içeriye tıktınız askeriyeyi. Kozmik odaya girdiniz, bilgileri Amerika'ya verdiniz. Sizin haberiniz yok muydu?
Onları sen deseydin ne olurdu? Gel buraya diye. Özledik seni deseydin.
Abu beni şimdi hapis atarlardı. Hapis atar.
Girerdin diyor.
Tabi atarlardı. Adam Asya Bank'a para koymuş sabah sen FETÖ'cüsün diye adamın mesleğinden ettiler.
Olan vatandaşa mı oldu?
Aynen. Aynen.
Siyasi ayağı, FETÖ'nün
Siyasi ayağı Amerika bunlar.
dış güçler.
Tabi. Dış güçler değil. Kendileri de beraber. Yalan.
Ortaklardı diyor.
Tabi canım ortaklardı. Hadi canım. Her yere yerleştirdi. Yalan söylemesin.
Biz yapmadık diyorlar.
Hadi ben mi yaptım? Ben mi yaptı?
AK Parti'nin içinde FETÖ'cü yok diyor Bülent Arınç.
Abo! Başta Bülent Arınç kendisi.
Allah Allah.
Ne etti? Balgat'ta dedi ki bana dedi askeriye dedi suikast yapacak dedi, planla kurdu. Kumpas kurdu da.
Yok o Esma Erdoğan'a dedi.
Ha?
Kozmik odaya girmek
Oo, abo! Kozmik odaya girdiler. O kumpas değil miydi?
Evet.
O kumpas değil miydi?
Kumpastı.
Ha! Şimdi ne inkar ediyor Bülent Arınç? O kadar insanı, suçsuz insanları o askeriyenin içinde hepsini hapis attı mı? Hepsini işinden ettiler mi? Kim yaptı bunları? Zekeriya.
CHP yapmış.
He, CHP yaptı ya. O CHP var ya, CHP. Allah'tan korkmaz ya. Bunlar PKK ile de beraber çalışıyor. Bunlar terör örgütleriyle beraber çalışıyor. Her şeyle çalışıyor. Ondan sonra şeyi ne diyecektim? Kendileri yapıyor. Hiç CHP iktidarda değil. Paralar CHP çalmadı. Yolsuzluk CHP yapmadı. Peki bu 120 milyar nereye gitti o para?
128. Daha kaçmış.
Daha kaçtı, yandı kül oldu.
Evet.
Yandı kül oldu. Biz yapaydık bunlar bizi şuralardan asarlardı. Bunların yaptığı suç var ya, ha o Zekeriya Öz, Bülent Arınç, Zekeriya, bağımsız, yargı bağımsız, yargı. Zekeriya Öz göbeğini gite gite altındaki tiyonluk araba verdiler. Ne yaptı Zekeriya Öz? Kaçtı, daha kaçtı. Niye?
Daha nerede?
Daha yandı kül oldu. Zekeriya Öz'ün altında 2 trilyonluk araba verdin. Şimdi terörist mi oldu? Ve ben mi verdim?
Geçtiğimiz günlerde hep CHP'yi HDP ile ortaklıkla suçluyordu Cumhur İttifakı.
Şimdi kendi gitti.
Kendisi gitti. HDP ile anayasa görüşmesine Bekir Bozdağ gitti. Ali İhsan Yavuz gitti. Ne diyorsun abla?
Ya işte ne bileyim ben bunlar ne olduğunu anlayamadım. Sen niye gidiyorsun? HDP diyorsun, terör örgütü, PKK'cı diyorsun. Sen niye bacılık oluyorsun? Ona diyorsun sen niye gittin, sen niye o zaman?
Meşru bir parti dedi Devlet Bahçeli. Olabilir dedi.
Ha, başka zaman niye diyordun? Terör örgütü diyordun, bu diyordun.
Başka zaman niye öyle şimdi meşhur parti oldu?
Evet.
Lan adamlar hepsini içeri attım PKK'cı diye. Kim var şimdi HDP'den? Hep içerideler.
Bana bir sor, Demirtaş niye içeride? Suçu
Ha? Demirtaş mı? Demirtaş rakip olduğu için rehin tutuyor.
Eyvallah abla. Sağ olasın.
Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Eğer beni tutuklamaz hiç beni...
Beraber gireriz.
Öyle mi? Daha çok sayacaktım da aklıma gelmedi.